Hayatımda en çok gidip gezmek istediğim, görmek istediğim, köyünden kasabasına, mahallesine kadar görmek istediğim Azerbaycan. Bugün Azerbaycan'la ilgili, Can Azerbaycan'la ilgili güzel bir pilav yapacağız. Şah pilavı yapacağız. Bu arada herkese merhaba. Yemek kanalımıza fırsat buldukça buna benzer Azerbaycan yemekleri gelmeye devam edecektir. Yeter ki sizler kanalımızı takip ediniz. Şah pilavının Azerbaycan'da çok özel bir yeri vardır. Bayramlarda ve özel günlerde özel konuklara sunulan güzel bir pilav. Onu şimdi yapmaya çalışacağız. Bu pilavda dikkat etmeniz gereken bir husus var. Pirincini iyi seçmeniz gerek. Jasmin ve diğer adıyla basmati diye bir pirinç var. O pirinci tedarik etmeniz gerekiyor. Fazla uzatmadan malzemelerine şöyle bir göz atalım ve hemen pilavın yapım aşamasına geçelim. Ve malzemelerin birincisi dediğim gibi pirinç. Jasmin pirinçten 250 gram. Biz 4 kişilik bir aile olduğumuz için 250 gram jasmin pirinç kullanacağız. Et ne kadar kullanacağız? 250 gram et yetecektir. Dana eti ben kullanacağım. Siz isterseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Dana etini kasaptan alırken özellikle en iyi yerinden, en yumuşak yerinden özel bir yemek yapacağım dediğiniz zaman kasaplar sizi anlayacaktır ve böyle tavada pişirebileceğiniz, yani hiç su katmadan bile pişirebileceğiniz et verecektir. Daha sonra kestanelerimizi tavada, mangalda, fırında da pişirebiliriz. Ama en kolay yöntemi tencerede bir su içerisinde 15-20 dakika haşladıktan sonra dikkatli bir şekilde kestanelerimizi soyuyoruz. Mümkün olduğu kadar kestanelerin kırılmaması lazım, parçalanmaması lazım. Bütün halde pilavın içerisinde gözükmesi gerekiyor. 200 gram kayısı kullanacağız. Biz Erzurum'da kayısıya aşma diyoruz. 200 gram çekirdeksiz kuru üzüm kullanacağız. 150 gram çekirdeksiz kara erik kullanacağım. Burada erik başka cinslerde kullanabilirsiniz. O kadar önemli değil. Bu pilavın en önemli baharatlarından birisi. Şöyle bir tutam safran kullanıyoruz. Safranı kullanırken direkt pilavın içerisine atmıyoruz. Yarım kahve fincanı sıcak su içerisine şöyle bir tutam safran atıyoruz ve pilavın sonuna kadar o demleniyor, kendi kendine rengini suya veriyor. 250 gram et için orta boy bir soğan yeterli olacaktır. 2,5 su bardağı, yani 250 gram jasmin pirincimizi suyu berrak hale gelene kadar yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra ılık suya koyuyoruz ve içerisine tuzunu atıyoruz. Karıştırıyoruz. 20 dakika ılık suda kenarda bekliyor. Kasaptan aldığımız eti kuşbaşıları ikiye bölerek biraz daha küçük hale getirdim. Yani kullandığımız eriklerin, kayısıların boyutuna göre etlerimizi güzel bir şekilde doğradık. Bir yemek kaşığı sıvı yağla birlikte öncelikle soğanımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğan pembeleştikten sonra Doğradığımız etleri tavaya aktarıyoruz. Etin iyice suyu gidip kavrulana kadar soğanla birlikte soteliyoruz. Dediğim gibi etimiz zaten yumuşak olduğu için bu aşamada herhangi bir su falan eklemenize gerek yok. Eğer elinizdeki et çok sert bir etse önceden kavurup haşlayıp pişirebilirsiniz. Yani düdüklüde de pişirebilirsiniz. Çünkü pilavın içerisinde de yaklaşık 1 saat fırında kalacağı için etin pişme durumu gayet iyi olacaktır. Etin piştiğine emin olduktan sonra sırasıyla kayısı, üzüm ve eriğimizi ekliyoruz ve en son kestaneleri ekleyelim. Çünkü kestaneleri karıştırdığım zaman kırılabilir, bütünlükleri bozulabilir. Ocaktan eti almaya yakın kestaneleri eklemenizi tavsiye ediyorum. Burada tuz oranına dikkat etmek gerekiyor. Tuzu fazla kaçırmamak lazım. Etin üzerine baharat olarak istediğiniz baharatları siz ekleyebilirsiniz. Kekik, kimyon gibi. Ben etin üzerine sadece baharat olarak tane karabiber çektim. Pilav üzerine safran ve zerdeçal ekleyeceğimiz için karabiber, zerdeçal ve safran, bu üçlü pilavımızın baharat dengesini sağlayacaktır. Fazla böyle baharat katıp da pilavın tadını bozmamak lazım. Tavsiye etmiyorum. Etimiz piştikten sonra bütün malzemeleri soteledikten sonra eti bir kenara bırakıyoruz ve pilav aşamasına geçiyoruz. Pilavda da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Pirinci haşlarken fazla pişirmemek lazım. Yani şöyle elinize alıp ezdiğiniz zaman pirincin ezilmemesi lazım. Pilav halinde olmamalı. Hafif sert olması lazım. Çünkü yaklaşık 1 saat, hatta bazı fırınlarda 1,5 saat gibi bir sürede pişen bir yemek olduğu için pirinci diri bırakmanız lazım. Pilavı bıçakla kestiğimiz zaman pilavımızın tane tane olması gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. 15 dakika kaynattıktan sonra bir süzgüye alıyoruz. Üzerinden hafif bir soğuk su geçirmenizi de tavsiye ederim. Çünkü biraz beklediği zaman pirinç birbirine yapışacaktır. Pirincimi süzüp bir kaba aldıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı ve şöyle bir tutam zerdeçal atarak bir kaşıkla pirinçlerimizi kırmadan karıştırıp bir kenara bırakıyoruz. Yufka kısmında özellikle evde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben bir hata yaptım. Markette hazır satılan paket yufkalardan satın aldım ve bu yufkaların biraz kalın olduğunu sonradan anladım. Ama iş işten geçmişti. Pilavı pişirmişsiniz, eti pişirmişsiniz. Hadi bir daha hamur yapalım, yufka yapalım. Zaman alacağı için bu yufkaları kullanmak zorunda kaldım. Ama sonuçta güzel bir şekil ortaya çıktı. Burada biz 6 adet yufka kullandık. Birisini tencerenin alt kısmına koyduk. 4'ünü tencerenin etrafına sardım ve bir yufka da üzerine kapak olarak bıraktım. Bu yufkaları kendiniz yaptığınız zaman evinizde ince yaptığınız zaman 4 yerine 10-12 yufka kullanabilirsiniz. Tereyağla yağladığımız yufkalardan birisini tenceremizin alt zeminine yerleştirdikten sonra hazırladığımız pirinci ikiye bölüyoruz. Yarısını tenceremizin alt kısmına koyuyoruz. Orta kısmına da hazırladığımız etimizi ve diğer malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Pilavın kalan kısmını da üst kısmına yerleştirdikten sonra Daha sonra hazırladığımız fincandaki safranımızı şöyle bir delikli kepçe kullanarak pilavımızın her tarafına safranın ulaşmasını sağlıyoruz. Alt kısmının daha düzgün çıkması için üstüne bir de gördüğünüz gibi yufkadan şöyle bir kapak şeklinde kesip tencerenin alt kısmına yerleştirdim. Alüminyum folyo ile üstünü kapatıp ısıya dayanıklı kapağınız varsa kapak da kullanabilirsiniz. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz ama alüminyum folyoyu öneriyorum. Çünkü uzun süre fırında kalacağı için yağlı kağıt yanabilir, tehlike yaratabilir. Fırınınızın durumuna göre değişebilir. Bizim fırınımız fanlı bir fırın. 180 derecede 1 saat pişirdik. Aslında biraz fazla kızardığını fark ettim. Bizim için bir tecrübe olmuş oldu. Böyle fanlı bir fırın kullananlar için öneride bulunuyorum. 45 dakika yeterli olacaktır. Ve fırından çıkardıktan sonra şöyle bir tabak üzerine kapatıp dikkatli bir şekilde elimizi yakmadan, çünkü tencere aşırı ısınmış oluyor. Çevirdikten sonra 4 parçaya bölüştürdüm. Servisimizi yaptık. Yanında pilavımızı 4 parçaya böldükten sonra ayran, yoğurt ve açma kompostosu, yani kuru kayısı kompostosuyla güzel olacağını düşünüyorum. Ve videomu kapatmadan önce Türkiye'den Can Azerbaycan'ımıza, ana yurdumuza, baba yurdumuza kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı aparıyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol, bereketli, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Eyvallah. Hoşça kalın.